Sevgili Yücel Feyzioğlu hocamız Dünya Masal Bahçesi'nin Gökoğuz, Gagavuz yurduna inip bir demet masal sunuyor bizlere. Umutlu, aydınlık okuru geçmişten geleceğe götüren çevreyi ve doğayı koruma titizliği ile anlatılmış ve yazılmış masallar. İşte bugün size o masallardan bir tanesini, Dimitraş ile Pıtıraş masalını anlatacağım.
Masal masal matladı, masal küpü patladı. Bir Dimitraş ile bir Pıtıraş vardı. Boyları iğneden küçük, gözleri sinek kadardı. Her şeyi masalla anlatırlardı. Bir gün Pıtıraş'ın canına tak etmiş. Demiş ki, Dimitraş, bu çocuklar evde aç demiş. Git bir lokma ekmek bul gel. Herkes gibi sen de git çalış gel. Dimitraş demiş ki, delirdin mi sen? Ben nereden bulayım ekmeği? Yok demiş Pıtıraş. Sen bu eve bir lokma ekmek getirmeden geri gelme sakın. Haydi git çalış, bu eve ekmek getir. Dimitraş yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş. Dönüp geri bakmış, ne gelen var ne geri çağıran. Yoluna devam etmiş. Yol ikiye ayrılıyor. Biri orman yoluna, biri de pazar yoluna. Orman yolundan o kadar güzel gül kokular geliyor ki. Mis gibi. Dimitraş mest olmuş bu kokudan. Sonra yol üzerine bir bakmış. Yolda bir fıçı. Kocaman bir fıçı. Yaklaşmış fıçıya. Demiş ki herhalde pazarcılar giderken düşürdü. Fıçı kırılmış, kenarından ballar akıyor. Bir tarafından bir fare yalıyor. Üzerinde de sinekler uçuşuyorlar. Ara sıra da bala konuyorlar. Dimitraş yaklaşmış. Ah demiş, keşke bunu eve götürebilsem ama fıçı kocaman, Dimitraş küçücük. Götüremem demiş. Yaklaşmış, bir de ben tadına biraz bakayım demiş. Ama sinekler bir türlü izin vermiyor. Böyle kafası üstü uçuşup uçuşup duruyorlar. Dimitraş demiş ki bu bal size de yeter, bana da yeter. Siz de yiyin, ben de. Yok. Sinekler uçuyor. Kafasının üzerinde uçup uçup duruyorlar. Dimitraş kızmış. Sopasını kaldırmış. Bir böyle savurmuş. Hem sinekler ölmüş hem fare. Dimitraş gururla cebinden bir kağıt çıkarmış. Şöyle yazmış. Gezer Dimitraş gezer. Bir vuruşta 40 uçanla bir kaçanı ezer. Arar bulur, haksızların sesini keser. Yazıyı fıçının üzerine yapıştırmış, çimenlerin üzerinde uykuya dalmış. Böyle güzel uyku çekerken size ben ormandaki devleri anlatayım. 40 tane dev yaşarmış bu ormanda. İkisi ormanın kenarında nöbetçiymiş. İkisi evde yemek pişirir, geri kalanlarında ormanda işe giderlermiş. Çalışır, odun, çalı toplar gelirlermiş.
Şu iki nöbetçi vardı ya, onlar yoldan geçerken fıçıyı fark etmişler. Fıçıya yaklaşmışlar. Onlardan birisi fıçının üzerindeki yazıyı görmüş. Gezer Dimitraş gezer, bir vuruşta 40 uçanla bir kaçanı ezer. Ha, demişler. Nerededir acaba bu pehlivan? Biraz çok korkmuşlar, çekinmişler. Sonra Dimitraş fark etmişler, yaklaşmışlar. Hey demişler, uyandırmaya çalışmışlar. Sen demişler bu yazıyı yazan pehlivanı tanıyor musun? İrkilmiş Dimitraş, kalkmış. Kim olacak benden başka demiş. Devler bakmış, sen mi yazdın bu yazıyı demiş. Sonra dev devle birbirleriyle konuşmaya başlamışlar. Herhalde demişler ki bu adam sihirli güçleri falan vardır. Yoksa nasıl yapar? Dimitraş kalkmış, ben yazdım demiş bu yazıyı. Devler bakmış, tamamdır Mita demişler. Dimitraş kızmış, ben Mit falan değilim, ben Dimitraş'ım. Devler demiş ki yok demişler. Bizim yaşadığımız yerde güçlü pehlivanlara Mita deriz. Sen artık bizim Mita'mızsın demiş. Emret bize, ne istersen yaparız. Fıçıyı göstermiş. Tamam demiş. Önce demiş ben bu fıçıyı eve götüreyim. Sonra gelir size yol yoldaşlığı yaparım. Devler bakmış demiş ki olur mu Mita? Biz dururken sen niye götüreceksin bu fıçıyı? Almışlar fıçıyı kucaklarına. Devler önde, Dimitraş arkada. Gitmişler Dimitraş'ın evine. Bal fıçısını Dimitraş koymuş kapının önüne, kapıyı çalmış. Önce Pıtıraş Dimitraş'ı görünce kızmış. Yine eve boş geldi demiş. Ama fıçıyı göstermiş Dimitraş. Bak demiş, sana bir fıçı bal getirdim. Balı eve bırakmış. Devlerle beraber yola devam etmiş. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere, tepe, düz gitmişler. Dev adımlarıyla 3 haftalık yolu 3 saatte varmışlar. Vardıkları yerde mis gibi çiçek kokuları, kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor, dereler şırıl şırıl akıyor. Bir tane dut ağacının altında durmuşlar. Devler hemen dut ağacına tırmanmışlar. Dutların büyüklüğü bir parmak kadar, kocaman, bal gibi çok güzel tadı var. Demişler ki Mita sen de gel ye, çok güzeldir. Dimitraş bakmış, ağaca tırmanamayacağını gururuna yedirememiş. Demiş ki yok demiş, ben yemem demiş. Devler ağaca tırmanmış. Dutlardan yemişler. Birisi ayağıyla dalın birini eğmiş. Demiş ki Mita gel de ye demiş. Dimitraş yaklaşmış. Gitmiş ağaçtan bir tane dut almış, ağzına koymuş. İkincisini alırken dev ayağını daldan çekerken dal yukarı kalkmış. Dimitraş'ı havaya fırlatmış. Ta en uzağa fırlamış. Yere düşerken bir tane tavşanın üstüne inmiş. Tavşan ürkmüş, kuşlar uçuşup duruyormuş. Tavşan korktuğundan koşa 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 gidiyormuş. Dimitraş onu durduramayınca kulaklarından çekmiş, tavşan durmuş. Aa demiş, uzun zamandır seni arıyordum. Nihayet buldum demiş. Devler bakmış ki Dimitraş düşüp yere öleceğine bir tavşanın üstüne düşmüş, bir de onunla beraber gidiyor. Hayran kalmışlar ona. Yok demişler, bunda bir sihirli güç var. Gelmişler yanına, almışlar Dimitraş'ı. Devlerin yanına götürmüşler. Devlerin büyüğü Dimitraş'ı görünce bu da kim demişler. Devler olayı anlatmış. Misafir etmişler Dimitraş'ı orada. Dimitraş şimdi bütün devlerle beraber yaşamaya başlamış. Ona bir oda ayırmışlar, orada kalıyor. Sabah akşam devler çalışıyor, Dimitraş yiyor. Sonra söz başlamış devlerin arasında. Demişler ki ya hep biz pişiriyoruz, Dimitraş yiyor. Biz gidip ormandan odun, çalı, çırpı topluyoruz, Dimitraş ısınıyor. Su getiriyoruz, içiyor. Böyle olmaz demişler. Biraz da o çalışsın. Devlerin büyüğü yaklaşmış, demiş ki Mita, olay şöyleyken şöyle. Devler rahatsız bu durumdan. Bir de sen gidip biraz çalışsan. Tamam demiş Dimitraş. Devlerle beraber gitmiş odun toplamaya. Ormana gelmişler. Devler anlatmış. Biz demiş burada çalı çırpı topluyoruz. Tamam demiş Dimitraş. Almış eline baltayı. Başlamış ağaçları kesmeye. Devler de kendi işinde. Sonra herkes gelmiş eve. Bir bakmışlar Dimitraş yok. Devlerden birini göndermişler. Gelip bakmış ki Dimitraş odun kesiyor. Ağaçları kesiyor. Ağam sen ne yapıyorsun? Olur mu böyle? Hiç ağaç kesilir mi demişler. Karışmayın benim işime demiş. Ben şimdi bu odunları keseceğim. Evin önüne yığacağım. Bütün kış yakarız. Yok demiş dev. Öyle olur mu? Bu orman bir tek bizim değil ki. Bu ormanda kuşlar yaşıyor, başka hayvanlar yaşıyor. Olur mu demiş. Biz sadece çalı çırpı toplarız. Böyle olmaz demiş. Dimitraş'ı yola getirip eve götürmüşler. Gelmiş eve. Yine bakmışlar ki olmayacak. Dimitraş yine yan gelip yatmış. Devler çalışmış. Bir süre böyle devam etmiş. Sonra yine devler canına tak etmiş. Olmaz demişler. Olmaz böyle. Biz çalışıyoruz, o yiyor. Olmaz. Yine devlerin büyüğü gitmiş Dimitraş'ın yanına. Mita demiş. Devler yine rahatsız. Onlar su getirmeye gidecek. Sen de gidip su getirir misin onlarla demiş. Tamam demiş Dimitraş. Devlerle beraber su getirmeye gitmişler. Çıkmışlar yola.
Almış kazma küreği eline Dimitraş, başlamış kazmaya. Devlerden biri bakmış. Ne yapıyorsun Mita demiş. Ben burayı kazacağım demiş. Nehri tam evin önüne getireceğim demiş. Böylece suyu rahatça buluruz. Her defasında gidip oradan su taşımaya ne gerek var demiş. Olmaz demiş yine devler. Mita olmaz. Bu ormandan herkes su içiyor. Bu orman bir tek bizim değil ki. Böyle yaparsak hayvanlar, kuşlar nasıl buradan gelir su içebilir? Olmaz demişler. Neyse yine Mita almışlar Mita'yı götürmüşler Dimitraş'a. <laughs> Dimitraş yine yan gelip yatmış. Devler bakmış ki olmuyor. Ne işe yarıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Ne yapsak olmuyor. Günden güne olay büyümüş. Hep devler kendi aralarında konuşuyorlarmış. Bu Dimitraş bir işe yaramıyor demişler. Hep böyle yan gelip yatıyor. Devlerin büyüğü yine gelmiş Dimitraş'ın yanına. Dimitraş da onlar böyle dinliyormuş hep. Gelmiş demiş ki Mita bari bugün yemekleri sen yapsan da devler gidip çalışsa. Tamam demiş Dimitraş. Aklına gelmiş bugün demiş bulgur pilavıyla biraz da ayran yaparım. Tamam demiş siz gidin çalışın yemekler benden demiş. Rahat olun ben en güzelini yaparım size. Devler içine rahatla artık evde de bir şey yapacak değil ya. Gitmişler ormana. Dimitraş girmiş mutfağa. Her şeyin yerini biliyormuş. Bakmış demiş ki ya ben gideyim de dışarıda bir ateş yakayım, yemekleri orada yapayım. Odunları toplamış, kocaman bir ateş yakmış. Kocaman kazanı da getirmiş oraya koymuş. Devler ormandan görmüş ki dumanlar yükseliyor. Ha, ne olur acaba demişler. Eve kaçmışlar, koşmuşlar koşmuşlar eve gitmişler. Bir bakmışlar ki Dimitraş evin önünde kocaman ateş yakmış. Hemen söndürmüşler. Hemen ne yapıyorsun Mita demişler. Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorum? Yemek yapacağım size demiş. Hiçbir şey ne yapabilirim ki ben burada? Ateş yaktım. Kocaman ateş yakıp sizin için en güzel yemekleri yapacaktım. Olmaz demişler. Bak havayı kirletiyorsun. Burada duman olur mu? Bütün havayı kirlettin. Yazık değil mi bu kuşlara? Yazık değil mi? Bakmışlar olmuyor. Kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Biz bir yol bulup da bu Mita'dan kurtulmamız lazım. Olmaz böyle demişler. Kendi aralarında konuşurken Dimitraş da bunları dinliyormuş. Kendi aralarında onlar konuşuyor. Bu da içeride fır dönüyor. Dönüp dönüp duruyor. Yok demiş bunlar bir şey yapacaklar. Akşam olunca devler demiş ki Dimitraş yatsın. Biz onun üzerine kaynar su döker onu yakarız. Bunu duymuş Dimitraş. Yatağın içine yastıklar falan toplamış. Kendisi de saklanmış. Gece kaynar suyu getirip yatağın içine boşaltmışlar. İç rahatlığıyla gidip yatmışlar. Demişler ki artık kurtulduk Dimitraş'tan. Sabah olunca Dimitraş karşılarında görmüşler. Hepsi şok olmuş. Nasıl olur? Yok bu adam sihirli, gerçekten sihirli güçleri var. Böyle bir şey olur mu? Biz onu gece yaktık.
Dimitraş bir şey dememiş. Devler bakmış ondan kurtulamıyorlar. Konuşmaya başlamışlar devlerin büyüğüyle. Demişler ki gel böyle bir şey yapalım. Diyelim ki biz buradan artık taşınacağız. Altınlarımızı da bölüşeceğiz. Herkes kendi altınını alıp çekip gitsin. Sana da bir pay verelim, sen de git. Dimitraş çağırmışlar yanına. Devlerin büyüğü demiş ki biz artık bu ormandan taşınıyoruz. Herkesin payına düşen altın payını vereceğiz. Herkes alacak gidecek. Keseyi vermişler ona. Bu da senin payın. Sen de al altınlarını evine dön demişler. Dimitraş bakmış. Tabii demiş. Almış kocaman böyle altın kesesini evine gitmiş. Gitmiş eve, altın kesesini koymuş Pıtıraş'ın karşısına, al demiş. Sana bir sürü altın getirdim. Ama ben böyle böyle bir şeyler yaptım demiş. Bundan sonra söz veriyorum kötü bir şeyler yapmayacağım. Pıtıraş da demiş ki tamam ama sen bunları getirdin. Bundan sonra artık kötülük yapmak yok. Artık tabiata zarar vermek, ağaçlara, kuşlara, insanlara zarar vermek yok demiş. Bundan sonra kendi kazancımızı güzelce kazanır, yaşar gider. Tamam demiş Pıtıraş. Sonra Pıtıraş, Dimitraş hep beraber yaşamışlar. Mutlu, mesut geçinip gitmişler. Bu masal da burada böylece bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri siz dinleyenlerin başına, biri ben anlatanın başına, biri de bütün masal kahramanların başına.